Kahramanmaraş İl Müftüsü Muhammed Gevher iki bin on iki Ramazan ayı ile ilgili basın açıklaması düzenledi. Muhammed Gevher yaptığı açıklamada İslam dünyasının heyecanla beklenen iki bin on iki yılının Ramazan ayına yaklaşmış bulunuyoruz. on dokuz Temmuz Perşembe günü kılınacak ilk teravih namazının ardından yirmi Temmuz Cuma günü ilk orucumuzu tutmuş olacağız diyerek konuşmasını şöyle sürdürdü.
Büyük tesiri olan Ramazan-ı Şerif ayının gelmesiyle şu andan itibaren herkeste e, madden manen bir hazırlık başladı. Zenginlerimizin hazırlığı var, herkesin bir hazırlığı var. Hem bu maddi açısından hem kucaklaşma manevi açıdan. Bizler e, hazırlıklarımızı tamamlama aşamasına geldik. Vaaz programlarımızı yaptık, mukabele programlarımızı yaptık. Kadir Gecesi efendim programlarımızı yaptık. Bu yılda inşallah e, T R T'mizden ve Diyanet, Diyanet İşleri Başkanlığımız T R T ile birlikte e, Abdülhamit Han Camii'nde e, müstesna bir gece planlandı. Hemen hemen bunun da programı kesinleşti. Camilerimizin temizlik, bakım, onarım vesaire bunlar tamamlandı. Mukabele programlarımız yapıldı. Vaaz programlarımız yapıldı. Dolayısıyla biz e, Ramazan-ı Şerif ayına madden hazırlanma, hazırlanmış durumdayız.